Merhaba.
Merhabalar.
Yanımda kim var? Divaların divası. Diva. Aa, Bülent ablam var.
Official.
Nasılsın bebeğim?
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bugün ilk çekimimizi yaptık. Muhteşem bir çekim oldu. Taner Bey'in efendim organizasyonu, Taner Bey'in yaptığı muhteşem bir programla gümbür gümbür geliyoruz.
Taner Dumanlı.
Bizi desteklemenizi rica ediyoruz. Buradan bir kurmançılara ne diyorum? Vara, vara, kurmancı, es kurbani, nambuka diyorum.
Vara Rumancı. Es kurbaneler takip etsin bizi.
Evet, bizim videomuzu gümbür gümbür eğlence dolu programımızı hepiniz ne yapıyorsunuz?
Gümbür.
Seyrediyorsunuz. Efendim.
Taner Dumanlı'yla YouTube kanalından takip ediyorsunuz.
Evet.
Gırgır, şamata, eğlence, hüzün her şey var.
Ve nedir bebeğim?
Tek tek
Tekliflerinizi açığız. Program Taner Bey'den.